Ezan okunuyor. Hadi hadi çabuk. Hadi hadi çabuk oturun. Of, mis gibi kokuyor.
La ilahe illallah.
Gömün canım ailem.
Oo, çok güzel.
Yavaş yiyin yavaş, tıkanacaksınız. Bir şey olmaz anneciğim. Oo, harika olmuş. Biz yedik, Allah arttırsın, sofrayı da Kur'an kaldırsın. Hadi camiye gidelim. Söylemesi ne basit değil mi? Sofrayı Kur'an kaldırsınmış, yardım etseniz ne olur sanki. Arda hadi oğlum gidelim camiye. Gidelim babacığım.
Anneciğim biz de Ramazan sokağına gidebilir miyiz ya? Şehirde Ramazan sokağı açmışlar.
İyi tamam, gidin bakayım. Şu baldiye dikkat edin.
Tamam anneciğim, merak etme. Hadi Ayça gidelim.
Ali ben de geldim.
Hadi gidelim Ramazan sokağına.
Hadi gidek oğlum, teravih başlayacak az sonra.
Evet halo aga. Hadi gidelim.
Kızlar, Ramazan sokağında efsane şeyler varmış. Hadi çabuk.
Kolay gelsin, ekmek ne kadar?
On elmas. Ramazan geldi, hoş geldi.
Ha, kolay gelsin, meyveler ne kadar?
Beş elmas evladım.
Tamam o zaman, kolay gelsin.
İşte geldik kızlar, Ramazan sokağı burası. Şuraya baksanıza.
İşte buradasınız. <laughs>
Gel vatandaş gel, baklava yüz lira. Kaçırmayın bu fırsatı. Gaziantep baklavası. Oo, baklava çok güzel gözüküyor.
Sonunuz geldi.
Aa, şuna bakın, Karagöz ve Hacivat. Hadi izleyelim birazcık.
İzleyin tabi, hoş geldiniz.
Evet, çok eğlenceliymiş ama gezmeye devam edelim. Hadi kızlar.
Geliyoruz Ali, bekle.
Hı, Baldi.
Hı? Hayır, kaçın çabuk.
Olamaz, kaçın.
Kaçamazsın. Gel buraya.
Hayır, bırak beni.